Logos'un sonsuz bir ihtişamla süregelen dünya vizyonu, Pathos'un o dünyaya ölümü tanıtmasıyla paramparça olmuştu. Logos yaratma gücüne sahipti, ancak yenileme gücüne sahip değildi. Ve Pathos'un niyeti bu olmasa da hayat ve ölüm arasındaki ayrım yeni bir varlığı ortaya çıkarttı. Ölenlerin ardından bıraktığı enerjilerden hayatı yeniden yaratma görevi yeni bir tanrıya düşmüştü. Hayat tanrıçası Akara. Akara her canlıyla sürekli iletişim halindeydi. Yaşlıların solgunlaşıp ölmesini izlerken gençleri onların yerine yetiştirdi. Logos'un aksine o, dünyayı dolduran yaratıkları anlamayı öğrendi. Onlardan hiçbir hürmet görmese de onlara kendi çocuklarıymışçasına sevgiyle yaklaştı. Akara zamanla Logos'un büyüyen acısı yüzünden kendini giderek uzaklaştırdığını hissetti. Logos'un artık yaratımlarına önem vermediğini, çünkü değişmişliklerinin ve özellikle ölümlerinin acısını taşıyamadığını biliyordu. Akara, yaşamın eskisi gibi yaratıcısının rehberliği altında gelişmediğini görünce umutsuzluğa kapıldı. İnsanlar bazen dua ederdi. Biz senin çocuklarınız, uzun süre unutulmuş olsak da bizi terk etme,
Belki de bu çocukları kendi çocuklarım gibi benimsemeliyim.
diye düşündü Akara. Logos, Akara'nın düşüncelerini hissetti ve yaratımlarını tamamen kaybedeceğinden korktu. Akara'ya sorumluluklarını yeniden üstleneceğine söz verdi. Bunu duyan tanrıça şimdilik memnun hissetmeye başlamıştı. Logos vaadini yerine getirmeye başladığı anda Pathos tekrar ortaya çıktı. Bu sefer Logos'un en eski yaratımlarını, Logos'un ilk kez rüzgarlarını hissettiği ve bulutlara dokunduğu dağları bozmaya karar verdi. Pathos, Karnak'ın derinliklerinden ateşi çağırdı. Sevdiği dağların tahribine karşı dehşete düşen Logos, Pathos'u durduramadı. Yıkıcı güçler ormanları tutuşturdu ve nehirleri kaynattı. İnsanlar dehşet içinde gözlerinin önünde gelişen korku karşısında donup kaldı ve birçoğu hayatını kaybetti. Bunun karşısında Logos tekrar kendi umutsuzluğuna çekildi ve artık kendisine ait olmayan dünyaya hiç aldırmadı.
Bu sefer Akara, Logos'un sorumluluklarını devralmaya kararlıydı ve onun kolayca vazgeçmeyeceğini bildiği için hayatın kendisi için zayıf kalpli Logos'u ve acımasız Pathos'u dünyadan silmek için komplo kurdu. Akara'nın çarpık hale gelmiş arzusu yeni bir tanrının yaratılmasına sebep oldu. Cypher. Bu varlık yalnızca yok etmeyi ve aldatmayı bilirdi. Akara Logos'a gidip ona bu yeni tanrı hakkında şunları söyledi.
O sadece yok etme gücüne sahip. Fazlası değil, azı değil. Onun gücüyle Pathos'tan kurtulabilirsin.
Bunu duyan Logos sevinçle doldu ve hemen Cypher'ı aramak için oradan ayrıldı. Dünyanın eski haline döneceği hayalleriyle arkasını dönüp ayrılırken Tanrıçanın tebessümünü fark etmedi.